on ikinci soruda kenar uzunlukları beş santimetre ve yedi santimetre olan şekildeki dikdörtgene bazı kenarları etrafında döndürme işlemi uygulanıyor. Buna göre aşağıda verilen bir, iki ve üç ifadelerinden hangisi ya da hangilerinin doğru olduğu sorulmaktadır. İlk ifademiz B C etrafında yüz seksen derece döndürülürse yarıçapı yedi santimetre olan bir yarım silindir elde edilir diye sorulmakta. Yani şekil bu doğru parçası bu kenar etrafında döndürülüyor. Dolayısıyla şu tarafa doğru bir dönme oluşacak. Yani şekli şöyle bir silindir elde edeceğiz. Dolayısıyla yarıçapı yedi santimetre olan bir yarım silindir elde edilir. İkinci ifade D C etrafında döndürmekten bahsediyor. Yani bu sefer bunun etrafında döndüreceğiz. Yani bu sefer böyle bir silindir elde edeceğiz. Yani yarıçapı beş santimetre olan bir silindir elde etmiş olacağız. Üçüncü ifadede ise D doğrusu etrafında yüz seksen derece döndürülürse yarıçapı yedi santimetre olan bir silindir elde edilir. D doğrusu etrafında döndürmek demek aslında bu yarıçapı, yani yedi santimetre olacak yarıçapı ikiye bölerek bir yarıçap elde etmek. Yani üç buçuk santimetre olan yarıçapı üç buçuk santimetre olan bir silindir elde etmek demektir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru cevap Bursa.